Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Senin ananı götünden sikerim lan amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu, traşime cevap ver, ananı öldürürüm, duydun mu lan amına kodumun maskesini siktimin oğlu. He? Anasını götünden siktimin oğlu, kafana vurdum silahını çaldım lan amına kodumun çocuğu, yerde kal o ananı götünden sikerim lan, duydun mu lan? He? Ümmedini Muhammed'in yerle bir indirdimin oğlu amına kodumun evladı, amına kodumun oğlu, traşime cevap ver, ananı sikerim lan amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu. He? Anasını siktimin oğlu. Al bunu vur kafasına, al bunu silahını. Amına kodumun çocuklarına silah yok. Sen gel buraya gel sen. Sen benim tıraşımı yedin mi lan amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu? Tıraşıma cevap ver, ananı öldürürüm lan amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu, kafana vurdum silahını aldım, ananı götünden sikerim seni, duydun mu beni? He? Duydun mu lan beni amına? Fight time anne, fight time, dur bir.
Pardon, aşkım çok pardon, don.
Ölmedim zaten.
Oğlum bu adam aşağı doğru gitti amına.
Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don.
Şu arabanın rengini de pembe yap amına.
Tamam, emredersin patron amına.
Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don.
Bırak.
Aşkım çok pardon.
Pompalısı var.
Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don.
Kacan.
Malsın ya.
Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don.
Var ya ölünüzü dirinizi sikim, o beni bırakan kimse. Amına kodumun çocuğu.
Nasıl soyacağız bunları?
Ananı götünden sikerim lan, duydun mu lan? Anasını götünden sikerim lan senin amına kodumun eşeği senin oldu lan. Baş kaldır lan bana, tireşime cevap ver, ananı götünden sikerim lan, duydun mu lan? Amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu lan, yerdesin lan amına kodum. Aşağı şoka. <laughs> Arabik. Allah.
Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don.